Herkese selamlar. Maç önü videosuyla beraber Fissure turnuvasında başlıyoruz. Fissure Playground 2 turnuvası Aurora'nın da favori olduğu turnuvalardan bir tanesi ve turnuvanın ilk mücadelesinde rakip ASTRALIS olacak. Turnuvaya doğru videomda biraz bahsetmiştim. Turnuva formatında şu an grup maçları oynanıyor olacak. Swiss format şeklinde başlıyor. Yani 3 galibiyet alan takım gruptan çıkacak. 3 mağlubiyet alan takım da turnuvaya veda edecek. Sonrasında da 8 takımın oynadığı tekli eliminasyon şeklinde bir playoff turu var. Turnuva Belgrad'da offline olarak, yani LAN game şeklinde oynanacak ve yaklaşık olarak 10 gün süren mücadeleyle beraber de 16 takım arasından bir takımın şampiyonluğa ulaştığını göreceğiz. ASTRALIS maçına geçelim yavaş yavaş ama geçmeden önce ASTRALIS ile ilgili son dakika gelişmesini tekrar paylaşmakta fayda var. Efsanevi takım diyebileceğimiz Major şampiyonluklarıyla ünlü olmuş ASTRALIS için biraz maddi sıkıntılar vardı. Hatta bu yıl içerisinde neredeyse oyuncuların maaşlarını ödeyecek bir bütçe bile bulunamadığı ile ilgili haberler çıktıktan sonra birçok satın alma konusu konuşulmuştu. Fakat son olarak bu turnuvaya gelmeden birkaç gün önce Fusion Esports organizasyonu Astralis'i bünyesine katmış oldu. Bir Danimarkalı yatırımcı grubu olarak Fusion Esports'tan bahsedelim. Bu satın almayla beraber de işin başına eski NIP CEO'su Jonas Gundersen'i de görevlendirdiler. Özellikle Nisan ayında takımın çok ciddi bir bütçe problemi, çok ciddi bir finans problemi yaşadığını açıklayan birkaç haber çıkmıştı hatırlıyorsanız. Ve o dönemlerde Astralis'in kadın takımı, akademi takımı gibi takımlar yavaş yavaş kaldırılmıştı. Oradan bütçe tasarrufu yapılsın diye. Ama ona rağmen genel olarak bir finans raporuna bakıldığında Nisan ayı itibariyle 2024 yılında 4.7 milyon dolarlık bir zarar varmış. Ve böyle sıkıntılı dönemlerden sonra da turnuvadan çok kısa süre bir önce satın alma gerçekleşiyor. Yani ASTRALIS tarafında bence kafaların biraz daha rahat olacağı. Sonuçta oyuncular, takım bundan mutlaka etkileniyordur. Bir döneme giriş yapılmış oldu. Bakalım yeni dönem neler getirecek. Astralis'e bunu göreceğiz. Tabii turnuvaya gelmeden önce de bir değişiklik vardı. Geçen sene Heroic'ten transfer edilen ve biraz da böyle skandal diyebileceğimiz transferlerden bir tanesiyle beraber Stavn kadroya katılmıştı hatırlıyorsanız. Stavn benchlendi ve onun yerine eski ASTRALIS efsanelerden bir tanesi Falcons'tan benchleyen Magisk geri döndü. Tabii Magisk tecrübesiyle katacağı pozitif havayla beraber Astralis'e yararlı olacaktır ama Stavn'a göre bence genel olarak daha iyi bir oyuncu değil şu anki haliyle birlikte. Fakat Astralis'e dediğim gibi hem bu satın almayla beraber gelen yeni sahiplerle beraber gelen bir pozitif hava, yeni oyuncuyla gelen bir pozitif havayla beraber zaten bu sene biraz daha iyileşme dönemine girmiş bir ASTRALIS olarak düşündüğümüzde içeride bir pozitiflik olduğunu söyleyebiliriz. Aurora ile beraber ASTRALIS bu sene hatırlayanlar vardır, PGL Astana'da karşılaşmışlardı. Hatta yine o turnuvayı kazanabilecek takımlardan bir tanesi de Aurora. Çok yakındı ama yarı finaldeki mağlubiyetle beraber Astralis'e kaybetmişti. ASTRALIS de büyük finalde mağlup olmuştu ve Split'e yenilmişti Astralis'te. İki takımın arasındaki en son mücadele bu. Onun dışında ASTRALIS için işlerin çok çok iyi gittiği de bir dönem yok. Yani turnuvalarda çeyrek final görmeye çalışıyorlar yapabilirlerse. Ama tabii ki eski ASTRALIS isminden bir eser yok, onu da söyleyelim. Takımımıza geldiğimizde de özellikle eSports World Cup'la beraber tekrar güzel bir çıkış dönemindeyiz.
Final mücadelesinde Mongols'a kaybetmiş olsak da turnuva içerisinde aldığımız FaZe, Falcons gibi galibiyetler önemliydi. Bu turnuvada da ben her türlü playoff göreceğimizi düşünüyorum ama şampiyonluk için de iddialı olduğumuz bir turnuva olması lazım. Gerçekten bu sene birkaç şans geldi. Bence bunlardan bir tanesi de bu turnuva. Bireysel performansına baktığımızda Astralis tarafında öne çıkan isim tabii ki Device. Ama takımın içerisinde bulunduğu formsuzluk ve başarısızlık dönemiyle beraber Device'in istatistiklerinin biraz daha normal oyuncu kıvamında olduğunu söylerim. Yani daha önce yarıştığı işte ZywOo'lar, Simple'lar veya bu seneye baktığımızda Donk'ların seviyesinin çok çok gerilerinde olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden sadece uyumlu, iyi, kaliteli bir takım oyuncusu olarak karşımızda. Onun dışında HooXi'nin ilk geldiği dönem takımda ciddi bir pozitiflik kattığını hatırlatalım. İşte az önce bahsettiğim o turnuvalardaki son aşamalara kadar gelebilen Astralis biraz da HooXi'nin geldiği dönemle alakalıydı. Oradaki balayı havası çok iyi geçti bir iki turnuva. Sonrasında Astralis'ini bildiğimiz az önce bahsettiğim son 8'lere kalmaya çalışan bir duruma döndü. O yüzden videonun başında bahsettiğim işte yeni sahiplerinin olması, Magisk'in takıma gelmesi gibi bazı ufak tefek pozitif noktalar var. Ama server içerisindeki Counter-Strike'a baktığımızda Astralis şu an dünyanın önde gelen takımlarından bir tanesi değil. Aurora'ya geldiğimizde ise durum çok daha iyi tabii ki de. Hem bireyselde oyuncuların çoğunun iyi oynadığı bir Counter-Strike dönemi olduğunu söyleyebiliriz. xantares bir gitti, turnuvaya katılamadı, geri geldi ve tekrar aslında Esports World Cup'la birlikte takımın istediği oyununa geri döndüğünü söyleyelim. Ve ilk maç itibariyle de Astralis'e karşı çok çok önde olacak oyuncuların hem bireysel performans hem takım uyumu ve formu hem de genel yapıyla birlikte Astralis'in kat kat önünde olduğunu söyleyebiliriz. Haritaların tercihlerine geldiğimizde bizim için Ancient ban'ı burada yine çok favori. Çünkü Astralis'in oynadığı maplerden bir tanesi olarak Ancient'tan biz kaçmak isteyeceğiz. Onların ilk banına geldiğimizde aslında insta banları yok. Yani Anubis zamanında Anubis'e insta ban atan bir takımdı. Fakat Anubis gittikten sonra tek bir harita üzerinde instaban kullanmıyorlar. Burada rakiplere göre Dust 2 kullanılmayabiliyor. Bazı maçlarda Mirage veya Train banlayabiliyorlar. Yani dediğim gibi biraz rakibin özelinde ilk banı atmayı tercih ediyorlar. Açıkçası ben Mirage'ımızdan kaçabileceklerini düşünüyorum. Son dönemlerde biz çok fazla Mirage oynuyoruz. Bunu tercih etmeye başladık. İyi de oynuyoruz. Evet, belki işte Mongols'a karşı birkaç Mirage kaybettik ama o maçlar çok yakındı. Kazanmaya çok yakındık. Böyle bir ortamda biz Mirage almayı tercih edebileceğimizden dolayı bence Mirage'ımızdan kaçarlar diye düşünüyorum. Çünkü onlar adına da çok iyi bir Mirage dönemi yok. Hatta karşılarında biraz iyi Mirage oynayan takımlar varsa öncelikli olarak Mirage'dan kaçmaya çalışıyorlar. Benim tercihimde de sanki Mirage banı atarlar gibi geliyor. Diğer bir ban ihtimalleri de Dust 2. Bu da oldukça kuvvetli bir ihtimal. Çünkü Dust 2 normalde oynuyorlardı. Fakat son dönemlerde o kadar formsuzlar ki üst üste sürekli mağlubiyetler aldılar. Bir mağlubiyet serisindeler Dust 2'de. Kaçmak isteyebilirler çünkü biz de Dust 2 oynamaya tercih ediyoruz. Bizim de belki çok temiz bir Dust 2 dönemimiz yok ama özellikle yine biraz Mongols maçları bizi kötü gösteriyor Dust 2'de oradan aldığımız mağlubiyetlerle beraber. O yüzden ben Dust 2 veya Mirage ikilisinden bir tanesinden kaçacaklarını düşünüyorum. Bu biraz daha o günkü hazırlık ve son dönemlerdeki praglarda takımlara göre belli olur. Şimdi seçimlere geldiğimizde bizim için birkaç tane silah var. Birincisi Inferno olabiliriz. İkincisi eğer Banlamadılarsa ilk banda Mirage alabiliriz. Ve yine aynı şekilde ilk anda banlamadılarsa Dust 2 alabiliriz gibi. Yani bence seçimimiz tamamen rakibin neyi açıkta bıraktığıyla alakalı olacak ve Dust 2, Mirage, Inferno üçlüsünün ben çok çok farklı durumda olduğunu düşünmüyorum Aurora için. Yani 3 haritanın da bence tercihi belli bir oranda Astralis'ten çok daha iyi olduğumuz için tercih edilebilir duruyor. Onların pick'ine geldiğimizde çok ciddi silahları yok bizim için kullanabilecekleri. Dediğim gibi harita havuzu konusunda biraz bence bizden gerideler. Birçok haritada bizden daha fazla sorun yaşıyorlar. Ama en çok oynadıkları maplerden bir tanesi olarak Nuke bence karşımızda olur. Nuke haritası onların zaten hep Astralis dönemlerinde kullandıkları bir haritaydı. Şimdi yine o dönemin de iyi oyuncularından bir tanesi Magisk'e geri geldikten sonra Nuke'ü oynamak onlar için biraz daha iştah açıcı olabilir. Son dönemlerde de çok fazla oynuyorlar. Hatta burada oynadıkları büyük maçları kazanmışlıkları da var. Navi'ye karşı çok ciddi bir galibiyet, işte Vitality'ye karşı ufak bir farkla alınan bir mağlubiyet gibi. Yani Nuke onların önemli silahlarından bir tanesi olacaktır. Biz de ilk fazla Nuke'ü banlayamayacağımız için, Ancient banlayacağımız için Nuke kullanmak isteyeceklerdir ve seçimlerinin çok çok büyük oranda Nuke olmasını bekliyorum. İkinci banlara geldiğimizde büyük ihtimalle eğer seçmedilerse Train'i banlarız diye düşünüyorum. Çünkü ufak da olsa bir Train seçme ihtimalleri var ama ben o riske gireceklerini düşünmüyorum. Onlar da pek oynamıyorlar çünkü. O yüzden biz de riske girmeden yine son dönemlerde çok sorun yaşadığımız ikinci haritamız olan Train'den kaçarız. Onların da yukarıda saydığım haritalardan hangisini eğer seçmediysek onu banlayacağını düşünüyorum. Örnek veriyorum, Dust 2'yi ilk banda banladılarsa biz Inferno aldıysak Mirage'ı banlayacaklardır. Veya tam tersi onlar işte Mirage'ı banladılar, biz Dust 2 aldık, Inferno banlayacaklardır gibi. Yani ikinci banlar da az çok net gibi, sadece yukarıdaki seçimlere göre belli olacak biraz daha. Ve gördüğünüz gibi de son kalan Decider haritası Overpass olacak. Overpass Astralis'in her zaman çok oynadığı maplerden bir tanesi olarak havuzda. Yine döndükten sonra da oynamayı tercih ederler. Bizim de burada üst üste iki tane galibiyetimizle beraber Overpass serimiz var ki zaten çoğu turnuvada hatırlarsanız maçlarda şunu söyledim. Overpass niye seçmiyoruz diye. Mesela Mongols'a karşı daha erken bir Overpass tercihiyle beraber belki turnuvada, maçta daha mücadeleci olabilirdik gibi. Overpass bence silahını artık kullanmak lazım. Zaten Astralis de banlamayı tercih etmeyecektir. O yüzden Decider'da Overpass gibi duruyor. İki takım da bence seçme haklarını Overpass'tan kullanmayacaklardır. Orada başka bir hak kullanmak için Decider'a da kalır gibi. Yani onların Nuke seçeceği belli. Bence Decider'a gidecek harita olarak Overpass belli. Bizim seçimimiz de o ilk banlarla beraber şekillenecek. Dust 2, Inferno veya Mirage üçlüsünden bir tanesini seçeceğiz. Bence üçünde de şu an Astralis'ten daha iyi durumdayız. İyi bir Nuke CT başlangıcı olursa, çünkü onlar Nuke seçince bir CT başlayacağız. Bir 2-0 bence görünüyor gibi duruyor ama en kötü ihtimalle 3. haritaya gitse bile orada da yine Overpass'te rakipten daha iyi durumdayız. Evet, son değerlendirmeye geldiğimizde dediğim gibi Astralis'te ufak tefek pozitiflikler var ama öncelikli olarak Stavn'la beraber Magisk'in yer değiştirmesi de onları biraz zorlayabilir. Evet, belki takımda daha pozitif bir hava olacak ama Magisk'le Stavn'ın pozisyonları çok çok farklı. Magisk tekrar tüm haritalardaki anchor yani çapa pozisyonlarına geçiş yapmaya başlayacaktır. Bu kısa sürede ne kadar yapabilecekler bilmiyorum. Diğer taraftan da genel oyun yapısıyla, genel Counter-Strike'la beraber bizden daha geride olan bir takım. O yüzden ben çok net bir galibiyetle turnuvaya başlayacağımızı düşünüyorum. Eğer beklediğim map'ler gelirse olası bir 2-0 da gayet mümkün görünüyor. En kötü ihtimalle bir harita versek bile 3. haritaya kazanırız bence. Bu turnuvada son 8, son 4 belki şampiyonluk Mutlaka alması gereken başarılar. Hem dünya sıralaması puanlarını korumaya devam etmemiz için yılın devamında hem de o ulaşamadığımız kupa özlemini bir şekilde burada gidermek için bence iyi bir ortam var. Şu an bizi zorlayabilecek en büyük takımın MongolZ olduğunu düşünüyorum ama işte Falcons'tır, Furia'dır, G2'dur. Bunlar hep tehlikeli takımlar. Bunlara dikkat etmek lazım. Maç arkadaşlar 12 Eylül akşamı saat 9.30'da canlı olarak tüm kanallarımdan yayınlanacak. Turnuvaya doğru videosunda da bahsetmiştim. Kaçanlar olabilir belki. Uzun zamandır istediğiniz Kick yayınları da başladı arkadaşlar. Kick partnerliğimi de aldım. Böylece Twitch tarafında izlemek istemeyenler de artık Kick'te özgürce izleyebilirler. Twitch'te, Kick'te ve X platformlarında canlı olarak maçları benden izleyebileceksiniz. Yine maç önü videoları, maç sonu analizler veya yayınları destekleyeceğim aynı şekilde içeriklerle beraber de turnuvanın en önemli heyecan noktalarını beraber sizle birlikte geçireceğiz bu 10 günlük süre boyunca. Umarım da ucunda artık bir kupa olur diyelim ve yayınlarda görüşmek üzere, videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.